Ekranlarınızda görüyorsunuz. İBB soruşturması tutuklama talebiyle sevk edilen 9 kişiden 5'i tutuklandı. 20 kişiye adli kontrol demiş. İrfan Demet de var, İETT Genel Müdürü. Benim de diyaloğumun olduğu tanıdığım, yani samimiyetim elbette yok ama tanıdığım bir isimdi. Aralarında işte kim varmış? İrfan Demet var, İETT Genel Müdürü demiştim. İsfalt Genel Müdür Yardımcısı Levent Tunca, İdari İşler Müdürü Murathan Altınışık, Destek Hizmetleri var, Satın Alma Müdürü Rana Uysal, Onarım Daire Başkanı var, İkitelli Garaj Müdürü, Muhasebe Müdürü var, Hizmetler Daire Başkanı, Planlama Şefi Ülkü Kaya, neymiş bu? Avrupa Yakası Uygulama Müdürü var, Sencer Hacıoğlu demiş. Emekli Satın Alma Daire Başkanlığı var. Yunus Garajı Şube Müdürlüğü. Biraz İsfalt ve İETT ağırlıklıydı zaten bu gözaltı ve operasyon. Şimdi hakkında tutuklama talep edilen isimler şöyle demiş. Bursak Siralı, Erenay Delipınar, Halil Yılmaz, Yanmaz, özür dilerim, Mehmet Karataş, Murat Deliçe, Oktay Aktaş, Rana Uysal, Sencer Hacıoğlu, Zafer Sola. Tutuklamaya sevk edilen 9 kişiden 5'i tutuklanmış. Henüz hangilerinin tutuklandığını bilmiyorum ama demek ki İrfan Demet, İETT Genel Müdürü herhalde adli kontrolle serbest bırakılacak ya da bırakılıyor demektir bu. Tabii bu şöyle bir anlama gelir mi bilmiyorum. Hani bak artık hepsini tuttuklarını atmıyorlar, burada da bir yumuşama görebiliriz filan gibi bir anlama gelir mi? Zannetmiyorum. Bu zaten artık dıdısının dıdısının dıdısının, hani o itiraf ediyor, bu ediyor, oturup iddianame yazıyoruz dedikleri bir noktada belki de artık daha fazla tutuklu bulundurmak istemiyorlardır ya da belki ilgisizliklerini görmüşlerdir. Ama şu gördüğünüz sıralamayı biliyorsunuz, biz en son Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı, işte onunla beraber tutuklanan Şile vardı ve işte bir takım daire başkanlarıyla beraber görmüştük.